Sevgili dostlar, hepinize günaydınlar. Bugün Ay Boğa burcunda ilerliyor ve gün genelinde iki malefik olan Mars ve Satürn'le zorlu açılar yapıyor. Bu anlamda oldukça zorlu, stresli, biraz e, engellerin, problemlerin çok olduğu, çatışmanın ve agresyonun biraz tavan yaptığı bir günde olabiliriz. O anlamda e, sakin olmak, şartları fazla zorlamamak, ille bir şey yapmak adına hırs yapmamak faydamıza olacaktır. E, bugün biraz böyle e, ortam zorlu, e, akış biraz sert ve engellerle dolu. O anlamda e, birazcık e, olayları akışa bırakmak, sakinliği korumak ve fazla ısrarcı olmamak avantajımıza olacaktır. Bu anlamda bugünü biraz böyle rolantide geçirmeye çalışmanızı öneririm. Karşınıza siz ne kadar rolantide olsanız da zorluklar, e, engeller ve problemli e, durumlar çıkabilir. Bunla, e, bu konularda da sakinliğimizi korumak, e, çözebileceklerimizi çözmek için gayret etmek, çözemeyeceklerimiz için de ısrarcı olmamak avantajımıza dediğim gibi olacaktır. Akşam saatleri yaklaştıkça gün biraz günün o sert enerjisi biraz rahatlamaya başlıyor. Neptünle Ay arasındaki güzel kombinasyon daha böyle ruhsal ve manevi konuları hayatımızda ön plana çıkarabilir. Kendimizden çok başkalarına yardım etmek adına aksiyonlar alabileceğimiz saatler olacaktır yine bu saatler. Gece saatlerine yaklaştığımızda ise bu sefer Plüton, Plüton'la Ay'ın çok güzel bir kombinasyonu var. Bu başkalarından gelen güçlü destekleri gösterebilir veya bizim kendi gücümüzü fark etmemiz ve ortaya koymamız için bir ışık yakabilir. O anlamda hayatımızda büyük bir şey, büyük bir dönüşüm yaratmak istiyorsak, bir şeyleri değiştirmek istiyorsak veya bizi yıkan bir olayın ardından tekrar ayağa kalkmayı düşünüyorsak bu saatlerde bir aksiyon alabiliriz veya hayatımızdaki güçlü birinden, çevremizdeki güçlü birinden bu, bu saatlerde destek isteyebiliriz. Her anlamda e, faydalı olacaktır. Yine gün genelinde ayın e, ay düğümleriyle de güzel bir kombinasyonu var. O anlamda bugün yaşanacak birçok olay hayatımızda kadersel değişimler de ortaya çıkarabilir veya kadersel ilişkiler kurmamız anlamında fırsat da sunabilir. O anlamda her türlü zorlukta, problemde veya olayda hayatımızda ciddi bir değişiklik yaratacak bir işaret olabilir. Onu da görmeye çalışmak faydamıza olacaktır. O anlamda böyle hareketli, e, inişli, çıkışlı ve kadersel bir gündeyiz diyebilirim. Umarım e, hepimiz için faydalı, kolektif için faydalı e, bir şeyler ortaya çıkar. Kendinize çok iyi bakın. Şimdiden hepinize iyi haftalar diliyorum. Görüşmek üzere.